Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tansu.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emre.
Ee, bizim e, YouTube kanalında ilk videomuz. Çok heyecanlıyız malum. Ee, şu anda karantinadayız ve bununla ilgili de e, ne dışarı çıkıp bir şeyler yiyebiliyoruz ne de sipariş verebiliyoruz şu zamanda. Ee, herkesin çok sevdiği yediden yetmişe bir menümüz olan hamburgeri sizlerle yapacağız.
Evet, bugün hamburger yapacağız. Böyle güzel, sulu sulu, dolu dolu bir hamburger olsun istiyoruz. Malzemelerimizi biz önceden ayarladık. Ee, yavaş yavaş beraber birlikte yapacağız. İlk denememiz olacak bu. Ee, o yüzden çok böyle amatör gelebilir. Zaten amatörüz de.
<laughs> YouTube kanalında ilk, evet, ama biz hamburgeri daha önceden yaptık.
<laughs> Hamburgeri yaptık zaten.
Ve bir daha kesinlikle denedikten sonra dışarıdan hamburger yemeyeceksiniz. Bunun garantisini veriyoruz.
Evet, veriyoruz.
<laughs>
Ee, öncelikle karamelize soğanla başlayacağız. Ka- soğanımızı karamelize edeceğiz. Daha sonrasında ee, diğer köfte ve soğan halkasıyla devam edeceğiz. Yani bugün aslında e, hamburger hamburger yapacağız. E, soğan halkası yapacağız. E, bir de patates kızartacağız.
Patates kızartacağız. Yani hamburger menüsünde olan şeyler olacak.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
<laughs> Tamam.
Ee,
Tenceremizi
altını yakıyoruz ve biraz ısınmasını bekliyoruz. O arada köftemizi karıştırabiliriz. Öncelikle bu kadarcık.
başlıca şefimiz kendisi bu arada.
Yani kendimi şef olarak tanıtmak istemiyorum.
Evimizin şefi diyeyim o zaman çünkü <laughs> benden daha becerikli.
Evet. <laughs> Karamelize soğana e, durumuna göre biraz tuz ve şeker ilave edeceksiniz. Gayet basit oluyor ve çok lezzetli oluyor. E, karamelize soğan pişe dursun.
Bir şey dursun.
Hatta çok fazla altını açmayalım.
Aynen. Yavaş yavaş.
Ee,
Kısık ateşte.
çok da kısık değil. Ee, çünkü soğanlar bir anda yanabiliyor.
Aynen.
Ara ara da bakalım hatta.
Ee, şimdi kıymamızın içine e, baharat koyacağız. E, galeta unu koyacağız. Yumurta koyacağız. Birazcık da sarımsak koyacağız. E, bu bu kadar malzemeleri biz fazla bir malzeme koymuyoruz hamburger köftesinin içine. Kendimize göre yapıyoruz bunları. E, galeta unumuzu da koyuyoruz. Baharatlarımızı önceden hazırlamıştık. Onları da koyuyoruz.
Baharatlarda ne vardı?
Pul biber, toz biber, acı toz biber,
Karabiber.
karabiber, tuz, çok az kekik, birazcık da kimyon vardı.
Çok az kekik vardı sanki. Bir tane yumurta kırdık.
Evet. Şöyle. Bunu e, yoğuracağız biraz. E, şöyle bir durum var arkadaşlar. E, hamburger köftesi çok yoğrulan bir köfte değil. Yani o yüzden malzemeler karıştıktan sonra e, bırakmanız yeterli olacaktır yani. Hani böyle çok normal anne köftesi kadar yoğrulan bir köfte değil. Yani ona soğan halkalarını yapalım.
Yapalım.
Soğan halkaları için galeta unumuz var. Yumurtamız var.
Şu şekilde doldurduk. Halka halka içine çıkardık. Soğan halkası oldu. <laughs>
Yumurtayı biraz çırpıyorum.
İki adet yumurta.
Evet. Ben bunun içine atayım.
Çok az tuz.
İstersen bir tane tava çıkart, direkt tavaya dizelim bunları.
Olur.
Sonra kaldıralım.
Tamamdır. Köftelerimiz de birazcık dinlendi.
Evet, karamelize soğanı gösteriyorum arkadaşlar. Karamelize soğanımız şu kıvamda. Yeterli oluyor bize. Seviyoruz bu şekilde yani. Evet. Tamam. Diyeceğim.
Attım.
Köfteler atıyoruz arkadaşlar. Kalınından başlayalım.
Mis mis.
Köfteler biraz pişe dursun. Biz de o ara hamburgerimizin içini hazırlamaya başlayalım. Ekmeğini yani daha doğrusu.
Birazcık mayonez. Alt katmana. Birazcık ketçap.
Acı ketçap mı?
Birazcık ketçap.
Ne? Acı mı?
Şu tarafa
Ben çok acı istemiyorum.
barbekü. Sen acı.
Çok istemiyorum. Etleri çevirsek mi?
Bir saniye bakacağım. Birazcık acı koyacağım.
Yani hepsine <laughs> eşit şekilde acı koydum.
Etlerin zaten kokusu gelmeye başlıyor. Şöyle canım, e, o ızgara şeyini göreceksiniz zaten.
Of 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 mis.
Ee, yani bu yüksek derecede yaparsanız eğer, yani tavanızı iyi ısıtırsanız kesinlikle yapışma falan olmayacaktır arkadaşlar. Görüyorsunuz aksilikler çıkabiliyor.
Aşkım o double cheese olan benim değil mi?
Evet. Bir tane bıçak alıyorum. Ee, şöyle şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Köftenin kalınlığı ve
Yalnız <laughs> ben uzanıp bakıyorum. <laughs> Çünkü birçok menü seçeneği verseler, içeriği dolu dolu olsa, farklı bir yere de gitsek ben yine de hamburger sipariş ederim. Ama artık etmiyoruz.
evet.
Artık Emre Bey'den, şefimizden sipariş ediyoruz. Kendisi hazırlıyor hemen.
Sen iste, ben her zaman hazırlarım hayatım.
Hazırlarsın, evet. Turşu?
Karamelize soğanlarımızı da ekleyelim.
Oo, en güzeli ve en önemlisi.
Biz hazırlayalım, tabaklayalım. Yemeğe geçtiğimizde görüşelim.